Bazen tam her şeyi yoluna koydum diyorsun. Sonra bir bakıyorsun ki öyle şeyler çıkıyor ki karşına. Tekrar başa sarıyorsun her şeyi, yeniden başlıyorsun. Aslında bu çark hayatın boyunca sürüyor. Dertler tekrarlayıp acılar daha güçlü geri geliyor. Olumsuzluklarla bir tanıştın mı ömründe, hayatın boyunca yakandan düşmek bilmiyor. Ve insanı aslında en çok kıran da bu oluyor. Emeklerinin boşa gittiğini gördükçe yoruluyorsun işte. Ellerinle kurduğun o umut kulelerinin tek tek devrildiğini gördükçe kader rüzgarlarında insanın eli kolu kalkmaz oluyor işte. Aslında bu yılgınlık falan değil. Acı gerçeklerle yüzleşip onları kabullenmektir. Çünkü bazı insanlar ne yaparsa yapsın hayalleri bir türlü gerçekleşmek bilmiyor. Hangimiz koşmadık bir hayalin peşinden şu dünyada? Hangimiz bir yerlerde tökezleyip düşmedik ki yerlere? Kaç insan vardır dileklerine sahip olup onlarla yaşayan? Kim toslamadı ki acı gerçeklerin duvarını? Ya da zaman hangimize bıraktı sevdiklerimizi? Biz zaten bu dünyaya geldiğimiz andan itibaren kaybetmeye başlıyoruz bazı şeyleri. Ne kalabiliyor ki insana bu dünyadan? Birkaç yürek kırıntısı ve gözyaşından başka ne kalıyor ki? Ya da bu hayat ne bırakıyor bizlere ölümden başka? İnsan bu dünyada öyle bir yoruluyor ki dinlenebileceği tek yer toprak altı oluyor.
Bazen bu dünya, bu hayat, koşullar, şartlar öyle bir yoruyor ki insanı. Geriye baktığında kaderden ötesi yok diyorsun işte. Kaderden ötesi yok işte.